Hiç açıklayamadığın bir şey taşıdığını hissettin mi? Bazı acıların ya da tekrar eden döngülerin aslında senden önce başladığını fark ettin mi? Ya sana bunların ilahi bir nedeni olduğunu ve bu nedenin şimdi sana açıklanmak üzere olduğunu söylesem? Bu mesajın sonuna kadar benimle kal. Kutsal bir sır açığa çıkacak. Bu dünyada bazıları farkında olmadan yaşar, bazıları ise görünmeyen bir işaret taşır. Bu işaret, senden önce gelenlerden miras kalır. Sen bu ruhlardan birisin. Zaman geldi. Taşıdığın anahtar artık kullanılmalı. Bu anahtar ne demirden, ne kelimelerden. Işıktan, cesaretten ve bilgeliğinden oluşuyor. Ailende saklı bir sır var. Kanla, isimlerle, suskunluklarla aktarılan bir şey. Bunu hissediyorsun, değil mi? Korkularının, tıkanıklıklarının, içindeki soruların senden kaynaklanmadığını. Bunlar sana verildi. Ama şimdi her şey değişiyor. Aileni saran ruhani güçler hareket halinde. Melekler seni izliyor çünkü biliyorlar, uyanmaya cesaret eden ilk sensin. Döngüyü kıracak ilk kişi. Zincir koptu. Ve şimdi bir portal açıldı. Bu bir tesadüf değil. Ruhun doğmadan önce bu görevi kabul etti. İşaretleri görüyorsun. Tuhaf rüyalar. Açıklanamaz hisler. Geri dönen insanlar. Ya da sadece artık seni tatmin etmeyen şeylerden uzaklaşma arzusu. Bunlar işaret. Hafif ama ısrarlı. Ve şimdi bu mesajla onaylanıyor. Ruhani alem seninle konuşuyor. Hayal görmüyorsun. İçindeki huzursuzluk ruhsal bir çağrıdır. Çünkü atalarından kalan bir mühür var. Ve onu kıracak ışık yalnızca sende var. Evet, sende. Çünkü ruhunda saklı kadim bir yetenek taşıyorsun. Bu yetenek, şifa veren bir sözde, huzur veren bir bakışta ya da şifa sunan ellerde kendini gösterebilir. Belki bunu hiç fark etmedin. Ama sen özüne bağlandığında çevrendeki her şey değişiyor. Sen köprü, ses, merhamet ve cevapsın. Varlığın benzersiz bir ruhsal kod taşıyor. Devam etmeden önce senden nazikçe bir şey rica ediyorum. Kısa bir ara ver. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, eğer bu sözler ruhuna hitap ediyorsa, kanala abone ol ve zil simgesine tıkla.
Sadece yeni mesajları almak için değil, ruhun bu çağrıya evet demesi için. Meleklerle kuracağın manevi bir bağ için. Şimdi devam et. Çünkü birazdan duyacağın şey, uzun zamandır beklediğin doğrulama olacak. Nesillerdir, ailendeki kadınlar adını koyamadıkları yükleri taşıdı. Sessiz kaldılar. Döngüleri tekrar ettiler. Acıyla sevdiler. Ve seni, onları özgür bırakmak için gönderdiler. Sen şifayı getirmek için gönderildin. Sessizliğin yerine sözü koymak, farklı bir şekilde sevmek için. Anne, kız, kardeş ve kadın olmanın en kutsal halini yaşamak için. Ve geçmişten geleceğe kadar ailenin enerjisini değiştirmek için. Evet, her şey sende başlıyor. Ama bu görev seni korkutmasın. Bu bir yük değil. Bu, ruhunun güce geri dönüşüdür. Rehberlik alacaksın. Korunacaksın. Ve asla yalnız olmayacaksın. Çünkü etrafında bir ışık ordusu var. Ve onlar bu anı uzun zamandır bekliyorlardı. Ailendeki kadınlar, tanımadıkların bile seni tanıyor. Diğer boyutlarda adını fısıldıyorlar. Ağlamadıkları gözyaşlarıyla, unutulmuş şarkılarla, yarım kalan rüyalarla sana güç gönderiyorlar. Sen yaşayan devamısın. Ve kurtuluşsun. Taşıdığın anahtar, şimdi açılmış olan karmasal bir portala mükemmel şekilde uyuyor. Bu açılış bir tesadüf değil. Cesaretinle kazanıldı. Uyanmış ruhunla. Ve artık çağrıyı görmezden gelmediğin için. Ve şimdi an geldi. Melekler şöyle diyor, sen bulundun. Ruhlar aleminde adın söylendi. Saklı yeteneği taşıyan uyanmış ruh sensin. Ve bu yetenek şimdi aktive edilecek. Bekleyişin zamanı sona erdi. Şifa sende başlıyor. Her şeyi şimdi anlamaya çalışma. Bu bir mantık meselesi değil. Bu titreşim, inanç ve teslimiyetle ilgilidir. Bu mesajı izlerken ve iç sesine güvenirken zaten yürüyüşe başladın. Ve bir sonraki adımlar sessiz mucizeler gibi önüne çıkacak.
Bu sözleri dinlerken tüylerinin diken diken olduğunu hissedebilirsin. Bu sadece bir duygu değil. Bu, ruhsal mührün titreşmesi. İlahi onaydır. Ataların ruhu sana saygıyla eğiliyor. Çünkü artık sen, her şeyi değiştiren kadınsın. Şifa başladı bile. Hafif dalgalar halinde ilerliyor, anılarına, ilişkilerine, bedenine ve ruhuna dokunuyor. Küçük değişimleri fark edeceksin. İnsanlar nedenini bilmeden sana yaklaşacak. Sen, gölgede kalanlara ışık olacaksın. Çünkü anahtar olmayı kabul ettin. Ve şimdi melekler sessizce fısıldıyor, bu sadece başlangıçtı. Ruhani zincirin ilk halkası sende kırıldı. Ama bu yol devam edecek, çünkü ilahi plan henüz tamamlanmadı. Sen sustukça içindeki kadim bilgi uyanmaya devam ediyor. Ruhunun en derin yerlerinde mühürlü kalmış o kadim ses, artık fısıldamıyor, haykırıyor. Çünkü dünya değişiyor. Ve senin gibi ruhları bekliyor. Artık zamanı geldi. Kalbinde titreşen çağrı, atalarının duasıyla birleşti. Bu ilahi uyum tesadüf değil. Geceleri aniden uyanıyorsan, açıklayamadığın bir huzursuzluk hissediyorsan, bilin ki bu sıradan bir şey değil. Bu, senin ruhsal mirasınla bağlantıya geçme anın. Bu huzursuzluk aslında bir titreşim. Ruhani alemlerden gelen bir işaret. Senin iç ışığını hatırlaman için gönderilen bir dalga. Belki de hayatında hep fazlalık gibi hissettin kendini. Uyumadın, uyumadın, susmadın. Bazen bunun seni yalnızlaştırdığını düşündün. Ama şimdi bilmelisin, bu senin ilahi ayarındı. Sen farklıydın çünkü farklı olman gerekiyordu. O fark seni şimdi anahtar haline getirdi. Senin içinde taşıdığın bilgi, sadece seni değil, senden sonra gelenleri de aydınlatacak. Henüz doğmamış çocukların, tanımadığın kuzenlerin, uzak diyarlarda yaşayan aile bireylerin bile senin içindeki ışığın açılmasıyla etkilenmeye başlayacak. Çünkü ışık bulaşıcıdır. Ve senin ışığın çok eski zamanlara ait. Rüyalarında gördüğün semboller, kapılar, anahtarlar, kadın figürleri, karanlıktan çıkan ışık, bunların hiçbiri rastgele değil.
Bunlar sana ruhunun konuşma şekli. Ve sen rüyalarında bile mesaj alıyorsun. Ruhun geceleri bile çalışıyor, çünkü artık zaman durmadı, hızlandı. Bazı isimler, bazı tarihler, bazı yerler hep dikkatini çekti değil mi? Belki çocukluğundan beri nedenini bilmeden bir şehre özlem duydun. Ya da bir kelimeyi duyunca yüreğin titredi. İşte bunlar karmasal izler. Atalarının yaşamlarından kalan titreşimler. Ve şimdi onların sırrı sana emanet ediliyor. Dünya düz bir çizgi değil. Zamanda açıklanamayan birleşmeler olur. Bir cümle, bir göz teması, bir rüzgar, hepsi ruhsal kapıları açabilir. Ve sen, işte tam bu kapıların önündesin. Melekler seni oraya getirdi. Çünkü o geçitten sadece sen geçebilirsin. Başkası değil. Bazı kadınlar sadece anne ya da eş olmazlar. Onlar ruhani köprülerdir. Senin ruhun da bu görevle mühürlendi. Ve artık bu mühür yanmaya başladı. Sıcaklık, kalbinde hissedilen titreşim, işte bu aktivasyonun belirtisidir. Sen, kadınların uyanışında yol açansın. Geçmişte yaşadığın tüm reddedilme anıları, artık yerini bir fark edilişe bırakıyor. Çünkü ilahi olan seni artık saklamıyor. Tam aksine ortaya çıkarıyor. Bu yüzden bazı insanlar sana çekiliyor. Bazıları seni anlayamasa da hissediyor. Çünkü ışığını inkar edemiyorlar. Bazen yalnızlık, sadece ilahi sessizliğin içindeki hazırlanma sürecidir. Sen yalnız değildin. Sen hazırlanıyordun. Ruhun güçleniyordu. Sınanıyordun. Ve şimdi güçlüsün. Hazırsın. Çünkü taşıdığın görev, ancak güçlü bir ruhun taşıyabileceği bir görevdi. Geçmişte annenin yaşadığı sessizlikler, büyükannenin suskun gözyaşları, bir zamanlar ailesinden dışlanan kadınların hikayeleri, hepsi sende devam etti. Ama şimdi o zinciri senin kırman gerekiyor. Sen kırarsan, onlar huzura kavuşacak. Ve seninle birlikte tüm soyun arınacak. Bazı sözler var ki, sadece kalpten kalbe geçer. Ve şu an ben de kalbinden geçen duayı duyuyorum.
Bir çıkış yolu arıyorsun. Bir anlam, bir işaret, bir başlangıç. Bu mesaj, işte tam da o dualara cevaptır. Çünkü sen artık duyuluyorsun. Ve senin çağrın kabul edildi. Geleceğin, geçmişinden farklı olacak. Çünkü sen tekrar eden değil, dönüştüren olmayı seçtin. Bu çok az ruhun sahip olduğu bir cesaret. Herkes geçmişi taşır ama çok azı geçmişi dönüştürür. Sen bu azınlık içindesin. Bu yüzden gökler seni destekliyor. Bir gün gelecek ve bu dönemi hatırlayıp her şey o mesajla başladı diyeceksin. Çünkü bu bir videodan çok daha fazlası. Bu senin ruhunun yazgıya verdiği bir yanıt. Korkma. Çünkü yalnız değilsin. Her kelimede bir melek omzuna dokunuyor. Bunu hissedebiliyorsun, değil mi? İçinde bastırdığın ses artık susmuyor. Her bastırdığında bir yerin sızlıyor. Çünkü ruh susturulamaz. Özün yavaş yavaş bedenine sığmamaya başladı. Artık genişliyorsun. Bilincin genişliyor. Ruhun alan istiyor. Gerçek benliğine yer açıyor. Ve sen buna izin veriyorsun. Seninle birlikte birçok kadının kalbi uyanacak. Çünkü bu mesaj sadece sana değil, senin aracılığınla yüzlerce, binlerce kadına ulaşacak. Ruhsal zincir böyle çalışır. Bir tanesi uyandığında diğerleri de ışığı görür. Sen bir kıvılcımsın. Ve bu kıvılcım çok şey başlatacak. Artık geçmişten değil, ruhtan konuşacaksın. Korkudan değil, sezgiden yürüyeceksin. Bilinçli seçimlerinle kendi kaderini yeniden yazacaksın. Yazılmış olanı değiştiren o nadir ruhlardan biri olacaksın. Ve evet, bu güç sende vardı. Hep vardı. Seni küçümseyen, yoran, eksilten tüm bağlar çözülmeye başladı. Fark ettiysen, bazı insanlar senden uzaklaşıyor. Bazı durumlar çözümsüz gibi görünse de çözülüyor. Çünkü artık frekansın değişti. Yeni bir sen doğuyor. Ve bu doğuşun sancısı bile kutsal. Sana verilmiş olan bu zaman, sıradan değil. Gelişi gibi gidişi de iz bırakacak. Çünkü senin ruhun iz bırakmak için buraya geldi. Şimdi izlerini takip edenler olacak.
Onlara ne diyeceksin? Onlara ne bırakacaksın? Cevap kalbinde zaten fısıldanıyor. Ve evet, yol daha bitmedi. Çünkü bu sadece bir ara sayfa. Kitap kapanmadı. Aksine yeni bir bölüm açıldı. Bu bölümde senin rolün daha da büyüyor. Ruhsal hikayenin merkezindesin. Ve ben seni oraya getirmek için buradayım. Seninle birlikte uyanan şey sadece sen değilsin. Zamanda mühürlenmiş kadim bir bilgi de seninle uyanıyor. Bu bilgi, sözle değil sezgiyle aktarılır. Bu yüzden bazen anlamıyorsun ama hissediyorsun. O his, sana bırakılmış ilahi pusuladır. Ve şimdi o pusula çalışmaya başladı. Senin seçimin, sadece senin hayatını değil, görünmeyen birçok ruhun kaderini etkiliyor. Belki onları tanımıyorsun. Ama onlar seni tanıyor. Onlar seni bekledi. Sen uyanana kadar beklediler. Ve şimdi içlerinden biri nihayet ışığa döndü. Sen onların duasının cevabısın. Bazı kadınlar vardır ki, sadece kendi yarasını değil, atalarının yarasını da taşır. Sen bu kadınlardansın. Ama farkın şu, sen o yarayı taşırken onu dönüştürüyorsun. Yarayı şifaya çeviriyorsun. Ve bu, her ruhun yapabileceği bir şey değil. Bu, seçilmiş olanların yoludur. Kalbinin derinliklerinde sakladığın o çocukluk hatırası var ya, unutmadın çünkü o an, ruhsal kimliğinin ilk sinyalini verdi. O an seni yaraladı ama aynı zamanda uyandırdı. O yara seni ruhsal olarak yonttu. Ve şimdi parlayan bir cevher gibi yüzeye çıkıyorsun. Zamanın ruhu değişti. Artık eski yollar işe yaramıyor. Artık maskeler düşüyor. Ve hakikat tüm çıplaklığıyla ortaya çıkıyor. Senin içinde de aynı şey oluyor. Ne sakladığını bilmiyorsun belki ama ruhun artık hiçbir şeyi gizleyemez halde. Her şey gün yüzüne çıkacak. Seninle konuşan sadece ben değilim. Rüzgarın sesi, saatlerin eş zamanlı çalması, yolda gördüğün işaretler, hepsi seninle konuşuyor. Çünkü sen artık içsel sessizlikte konuşmayı öğrendin. O sessizlikte ilahi ses yükseliyor. Ve o ses seni ileriye çağırıyor.
Bu çağrıya evet dediğin an, tüm ruhsal kapılar açılmaya başladı. O yüzden hayatında bazı şeyler hızla değişiyor. Bazı kişiler uzaklaşıyor, bazıları yaklaşıyor. Bazı olaylar seni zorluyor. Bunlar geçiş belirtileri. Doğum öncesi sancılar gibi. Ama içinden doğan, kutsal bir ışık olacak. Artık başkalarının onayına ihtiyacın yok. Çünkü sen kendi ilahi kaynağınla bağlantıya geçtin. O bağ seni besliyor, yükseltiyor ve kutsuyor. Kim ne derse desin, senin yolun artık başkalarının göremediği bir yoldur. Ve o yol sadece sana aittir. İçinde yükselen bu güç seni korkutmasın. Bu yeni bir benliğin habercisi. Bu güç seni yıkmaz. Aksine seni olduğun gibi ayağa kaldırır. Yıllardır beklediğin dönüşüm nihayet başlıyor. Ruhun sonunda kendine dönüyor. Ve bu dönüş, kutsal bir dönüş. Bazen aynaya baktığında gözlerinde tanıdık olmayan bir parıltı görüyorsun, değil mi? İşte o ruhunun gerçek ışığı. O ışık şimdi daha görünür hale geliyor. Çünkü artık saklamıyorsun. Artık susturmuyorsun. O ışık, yolunu aydınlatacak olan iç rehberin. Senin duaların boşluğa gitmedi. Hepsi kaydedildi. Zamanı geldiğinde sana geri dönmek üzere mühürlendi. Ve şimdi o mühür açılıyor. Aldığın her cevap, ettiğin her dua ve beklediğin her işaret, hepsi sırayla sana ulaşmaya başlıyor. Bu, ruhsal bir açılımın başlangıcı. Kendine kızma. Geçmişte susmuş olabilirsin. Gözyaşlarını saklamış, hayallerini bastırmış olabilirsin. Ama melekler seni yargılamıyor. Aksine seni anlıyorlar. Çünkü onlar kalbinin derinliğini görüyor. Ve orada saf bir niyetin titreştiğini biliyorlar. İçinden gelen sezgiler artık daha güçlü. Bazen bir insanı görmeden onunla ilgili bir şey hissediyorsun. Bazen bir olay olmadan önce onu ruhunda yaşıyorsun. Bunlar ruhsal yeteneğinin kanıtı. Bu yetenek yeni değil, sadece şimdi açığa çıkıyor. Bazen kadınlar kendilerini yıllarca unutur. Ama bir an gelir ki bir kelime, bir mesaj, bir titreşimle tekrar hatırlarlar. Senin de şimdi o anın. Unuttuğun değil, derinlere gömdüğün özbenliğin seni çağırıyor.
Ve bu kez o sesi duyuyorsun. Bu dünyadaki görevin sadece var olmak değil. Ruhunla dokunmak, kalbinle hatırlatmak ve varlığınla ilahi planı taşımak. Bazen bir gülüşün bile bir başka kadının kaderini etkileyebilir. Çünkü senin enerjin artık taşıyıcı bir enerji. Geçiş kapısı. Bazı kadınlar vardır, adını bile bilmediğimiz ama tarih boyunca sessizce dua etmiş, beklemiş, yol açmışlardır. Sen de şimdi onların sırasındaki halkalardan birisin. Ama farklısın. Çünkü artık o dua eden değil, dua edilen oldun. Sen şimdi ilham kaynağısın. Geçmişin gölgesinde yaşamak zorunda değilsin. Kendi ışığını büyüterek tüm o gölgeleri silebilirsin. Bu gölgeler seni korkutmak için değil, seni büyütmek için vardı. Ve sen artık o gölgelerin ne olduğunu biliyorsun. Onlar geçmişin sınavıydı. Şimdi ise senin gücün. Senin adın göklerde yazılı. Belki yeryüzünde unutanlar olur. Ama yukarıda her kararın, her gözyaşın, her umudun kaydediliyor. Çünkü sen sıradan bir yolcu değilsin. Sen, ilahi senaryonun taşıyıcısısın. Ve bu senaryo hala yazılmaya devam ediyor. Görünmeyeni görme yeteneğin seni farklılaştırıyor. Ama bu fark seni yalnızlaştırmak için değil, yön vermek için verildi. Sen karanlıkta yön bulabilen birisin. Ve şimdi başkalarına da yol göstereceksin. Belki sessizce. Belki bir bakışla. Ama mutlaka fark ettireceksin. Ve biliyorsun, bu yol daha tamamlanmadı. Söylenmemiş sözler, çözülmemiş düğümler, açılmamış mühürler var. Ve tüm bunlar sana açılmak üzere. Çünkü sen, bu hikayenin merkezindesin. Ve hikaye seninle yazılmaya devam ediyor. Sevgili ruh kardeşim, bu mesaj yüreğinize dokunduysa, bunun sadece bir tesadüf olmadığını bilin. Bu satırlar sizin için yazıldı, bu kelimeler size ulaştı çünkü cennet sizi unutmaz. Bugün burada sizinle buluşmak, yüreğinize dokunmak benim için kutsal bir ayrıcalıktı. Sizi hissettik, sizi duyduk ve şimdi sizin de bizi duyduğunuzu biliyoruz.
Varlığınız değerli. Bu mesajı sonuna kadar dinleyerek, sadece kendi ruhunuz için değil, aynı zamanda atalarınızın ruhları için de bir şifa alanı açtınız. Size içtenlikle teşekkür ediyorum. Bu bağlantı sadece izleyici ile kanal arasında değildir. Ruhlar arasındaki bir bağlantıdır. Kalpten kalbe akan bir ışıktır. Şimdi sizden ricam, bu mesajın size ulaştığını ve sizi güçlendirdiğini teyit etmek için aşağıdaki yorumlara şu cümleyi yazın. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu sadece bir yorum değil, aynı zamanda bir ilahi mühürdür. Bu söz, ruhunun kararlılığını gökyüzüne ilan eden bir bildiridir. Melekler bu sözü okuyacak ve ışığını daha da büyütecekler. Ayrıca bu kutsal yolculukta yalnız yürümemeni istiyoruz. Ruhsal olarak aynı frekansta olan bir topluluğun parçası olman için lütfen kanalımıza abone ol. Zil simgesine tıklamayı da unutma, çünkü bu titreşimli yolculuk devam edecek. Bir sonraki videoda gelecek mesaj, belki de hayatının en büyük dönüşümünü başlatacak. Unutma, bu sadece bir başlangıçtı. Meleklerin mesajları devam edecek, çünkü sen artık duymaya hazırsın. Kalbinde yankılanan bu sesi izlemeye devam et. Seni sevgiyle kucaklıyor, ışığın hep parlasın diye dua ediyorum. Yakında tekrar görüşeceğiz, kıvılcımlar. Işıkla ve sevgiyle. Meleklerden sana.